Görüntü olarak gayet güzel oldu. Yerler eski parkeydi. Şu anda yürüme açısından daha kolay, görüntü olarak da güzel. Daha kolay alışveriş yapıyoruz. Görüntü güzel oldu.
Gerçekten farklı bir konsept ve de dünyanın birçok yerinde insanların gerçekten de arayıp ulaşamadığı bir konsepte sahip. Sokak görünümü olarak da estetik bir açıya kavuştu. Ve insanlar gerçekten istediği yönlere transfer edebiliyor kendini. Böyle de bir olanağı oldu. Harika bir iş çıktı. Teşekkür ederiz.
Bu caddemiz yeni şekliyle, yeni görüntüsüyle, yeni vizyonuyla Ordu'ya yeni bir imaj, yeni bir marka, yeni bir vizyon kazandırmıştır. Ticaret merkezleriyle, iş yerleriyle, alışveriş merkezleriyle çok ciddi bir görüntü kazanmıştır caddemiz. Artık insanlar caddede çok daha rahat, güven içinde, huzur içerisinde, ferah bir şekilde aydınlatmasıyla, düzenlemesiyle, yayalaştırılmasıyla, araçların girmemesiyle tamamen bir AVM, alışveriş merkezi şeklinde hizmet vermeye devam etmektedir. Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'e çok teşekkür ediyoruz.
Buradaki çalışmalardan memnunuz yani. Buranın önceki görünümünü söylesen kablolar, kuş yuvaları vardı binalarda. Yani sokak görünmüyordu. Şimdi dört dörtlük oldu.